Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde bize sorulan sorulara okuduğumuz parçaya göre cevaplar vermeye çalışacağız. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Ne diyor birinci sorumuzda? Was life hard in the past? Geçmişte hayat, geçmişte yaşam zor muydu? Kısa cevapları vereceğim önce. Yes, it was. Evet, zordu. Veya uzun cevap yes, life was hard in the past. Evet, geçmişte yaşam zordu. Veya isim kullanmayalım öznenin yerine. Yes, it was hard in the past. Evet, geçmişte yaşam zordu. İkinci sorumuz, did people use candles at home? İnsanlar evde mum kullandılar mı? İnsanların evlerde mum kullanma alışkanlıkları var mıydı? Veya eskiden insanlar evde mum kullanırlar mıydı? Kullanırlardı. Kısa cevap önce. Yes, they did. Uzun. Yes. Özneyi aynen yazıyorum. People used candles. Home. Yes, they used candles at home. Mumların yerine de isim kullanabiliriz. Yes, they used them at home.
Why did people use candles at home? Why did people use candles at home? İnsanlar evlerde niçin mum kullandılar? As there was no electricity. Elektrik olmadığı için. Aynı cümle as there wasn't electricity. Could people use electrical appliances? İnsanlar elektrikli ev aletlerini kullanabildiler mi? Kısa cevap no, they couldn't. No, people couldn't use electrical appliances. No, they couldn't use electrical appliances. No, they couldn't use Bunlardan hepsini söyleyebiliriz. Beşte ne diyor bize? What does household chores mean? What does household chores mean? Household chores kelimesi İngilizce'de ne anlama gelir? Yani bunun eş anlamını yazabilir miyiz? Household chores means housework.
It means housework. Where do people in villages wash their clothes? Where do people in villages wash their clothes? Köydeki insanlar elbiselerini nerede yıkardı? Nerede yıkar? In rivers. Derelerde. People in villages wash their clothes in rivers. They wash their clothes in rivers. Şunu düzeltelim. They wash them in rivers. Why? Why do they wash their clothes in rivers? Niçin derede ve derelerde elbiselerini yıkarlar? Due to the lack of running water. Akan suyun olmamasından dolayı. Akan suyun olmamasından dolayı. Akan suyun olmamasından dolayı. Uzatırsak, they wash their clothes in rivers due to the lack of running water.
Were there, var mıydı? Mobile phones, cep telefonları in the past. Geçmişte cep telefonu var mıydı? Kısa cevap, no, there weren't. No, there weren't mobile phones in the past. Was it easy? Kolay mıydı? To contact. İlişki kurmak kolay mıydı? Görüşmek kolay mıydı? Konuşmak kolay mıydı? İletişim kurmak kolay mıydı? People who lived far away. Uzakta yaşayan insanlarla ilişki kurmak kolay mıydı? Hayır değildi diyeceğiz. No, it wasn't. No, it wasn't easy to contact people who lived far away. Hayır, uzakta yaşayan insanlarla ilişki kurmak kolay değildi. Why was it difficult? Niçin zordu? O niçin zordu? To contact. Why was it difficult to contact? İlişki kurmak niçin zordu? Görüşmek niçin zordu? People who lived far away. Uzakta yaşayan insanlarla görüşmek niçin zordu? Because there were no mobile phones. Çünkü cep telefonu yoktu. Aynı şey, because there weren't mobile phones. Çünkü cep telefonu yoktu.
How did people used to go somewhere in the past? How did people use to go somewhere in the past? Eskiden insanlar bir yerlere nasıl giderlerdi? Eskiden insanlar bir yerlere, bir yere, herhangi bir yere nasıl giderlerdi? They used to go somewhere. Parçaya göre they used to go almost everywhere. Yani onlar neredeyse her yere yürüyerek giderdi. They used to go almost everywhere on foot. What did women have to make clothes in the past? What did women have? Bayanlar neye sahipti? Bayanların nesi vardı? To make clothes. Elbise yapmak için neyi vardı? In the past, geçmişte. Geçmişte bayanların elbise yapmak için neyi vardı? They had sewing machines. Dikiş makineleri vardı. Aynı cümle uzatıyorum. They had sewing machines to make clothes in the past. Did the woman buy? Bayanlar satın mı aldılar? Yoksa make their children's clothes at home? Yoksa çocukların elbiselerini evde mi yaptılar? Bayanlar çocukların elbiselerini evde mi yaptılar? Yoksa satın mı aldılar? Evde yaptılar.
The women made their children's clothes at home. They made their children's clothes at home. They made them. Birinci cümleden başlıyorum. They made their clothes at home. Onlar çocuklarının elbiselerini evde yaptılar. Bayanlar çocuklarının elbiselerini evde yaptılar. İkinci cümle. Onlar çocuklarının elbiselerini evde yaptılar. Üçüncüsü, onlar yani bayanlar çocukların elbiselerini yani onları, onlar onları evde yaptılar. Birinci soruya benzediği için uzatmıyorum. Was everyday life hard in the past? Günlük yaşam geçmişte zor muydu? Yes, it was. Son soru. Are all the changes in today's society good for people? Are all the changes in today's society good for people? Günümüz toplumundaki değişikliklerin hepsi, bugünkü toplumdaki, günümüz toplumundaki değişikliklerin hepsi insanlar için iyi mi? Günümüz toplumundaki değişikliklerin hepsi insanlar için iyi mi?
Farklı cevaplar tabii ki verilebilir ama hayır diyeceğim ben. No. All the changes in today's society aren't good for people. No, they aren't good for people. That's the end of the questions. Thanks for watching the videos. Bye bye.